Merhaba, bugünkü harika meze tariflerimizden bir tanesi börülce mezesi. Gerçekten hem yiyenlerin çok beğendiği hem de yapımı çok kolay olan bir meze. Gerekli malzemeler şöyle: 500 gram taze börülce, 1 büyük kuru soğan, 3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limonun suyu, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı su, tuz, karabiber, isteğe göre tatlı toz biber, taze nane veya maydanoz ekleyebilirsiniz. Bu garnitür içinde. Yapılışı: börülceleri iyice yıkayın ve uç kısımlarını kesin. Bir sonraki aşama için suda iyice durulayın. Kaynar suyun içine tuz ekleyerek börülcenin renginin korunmasını sağlayın. Börülceleri orta ateşte yumuşayana kadar haşlayın. Yaklaşık olarak 15-20 dakika kadar sürüyor bu süreç. Daha sonra süzgeçten geçirin ve süzülmesi ve soğuması için bir kenara bırakın. Sonrasında soğanı ince ince doğrayın. Bir tavada zeytinyağını ısıtın ve soğanları içine atarak pembeleşinceye kadar kavurun. Eğer dilerseniz bu aşamada birazcık da salça ekleyip kavurabilirsiniz. Ama salça şart değil diyorsanız sarımsakları ekleyerek birazcık daha kavurun ve bu kısmı bitirin. Haşlanmış börülceleri tavaya ekleyin ve tuz ile birlikte tekrar tatlandırın. Sonrasında gerekli diğer tüm malzemeleri de ekleyerek yarım çay bardağı kadar su ekleyin. Tüm bileşenleri iyice karışana kadar pişirmeye devam edin. Börülceler yumuşayıp çekildikten sonra yaklaşık 10-15 dakika kadar devam etsin kaynaması kısık ateşte. Pişirme işlemini bu aşamadan sonra tamamlıyorsunuz ve ocaktan alıp soğumaya bırakıyorsunuz. Sonrasında soğuyan börülceleri meze tabağına alıp servis yapabilirsiniz. Üzerine taze nane veya taze maydanoz ile süsleme yapabilirsiniz. Artık afiyetle tüketebilirsiniz. Bu lezzeti yapıp denerseniz eğer aşağıdaki yorumlar kısmından kendi yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.